Fena sis var. Bulutların üzerinde gibi kayacağız.
Evet gençler. Zirvedeyim.
Akşam kötü bir don oluştu. Hava eksilere, eksi dört buçuğa düştü ve su veren motorum donmuş. O yüzden su vermiyor. Oysa ki depo ve boruların tamamını izole etmiştim. Deponun içindeki su donmamış. Fakat demek ki motoru da komple sarmam gerekiyormuş. Umarım çözülünce çalışır ve ben onu güzelce sararım. Sadece pompamız değil, lavabomuzun alttaki borusunun içi de galiba buzla kaplanmış, donmuş ve lavabo su gider işlevini görmüyor artık şu anlık. Bunlara birer çözüm bulmam lazım. Erisinler, ondan sonraki yeni çözümler üreteceğim. Çözümü buldum. Alttaki gider borusu sarktığından dolayı içi full time buz. Ee, şöyle kalıp halinde buz gördüğünüz gibi kırılıyor. Komple buz içi. Ee, bunu keserek çıkardım. Ee, buzlu yere kadar. İçeride buzsuz olan kısmı aşağı doğru verdim. Ee, geçici olarak böyle bir çözüm buldum. Daha sonra daha iyisini yapacağız. İçeriği de bu arada biraz su bastı. Aha şuradan gitti mi biri artık göremiyor. Bugün kayağı biraz erken bitirdim. Ee, sabah kalktığımda lavabo, su hidroforu hepsi buz tutmuştu. Ee, hidroforu açma şansım yok, buz tutmuş. Ee, lavaboyla çok uğraştım.
Borusunu kesmek zorunda kaldım. Altta gider borusu komple içi buz olmuştu. Açma şansımız yoktu. O yüzden e, on ikiye kadar onunla uğraştım. Kayağı da üç buçukta bıraktım. E, geldim biraz e, hem yemek yapmak için hem de belki hidroforu ısıtıp e, açabilirim diye ama açılmadı. Üstünü sardım. E, bakalım, umarım açılır. Bugün etli yemek yaptım. Et ve salata. E, yanında kadim dostu bir duble rakı. Bugün de böyle geçti. Dışarısı çok soğuk ama. Fena, her taraf buz tutmuş. Kar yok. Dün kar yağ-, yağacağı söylendi. Biraz atıştırdı akşam ama, e, sonrasında bol bir kar olmadı. Pistler o yüzden bayağı zayıfladı. Bazı yerler buz, e, bazı bazı yerlerde artık, e, ufak ufak taşlar çıkmaya başlamıştı. O yüzden de biraz erken bıraktım. Umarım yılbaşına kadar, e, bol bir kar yağar. E, yoksa bu şekliyle, e, biraz sıkıntılı.